Ergün Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için şahsınıza teşekkür edelim biz de. Hür Bey, siz nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi bin dokuz yüz seksen beşten ailenizin bir gelenek haline gelen ve uzun yıllardır devam eden bir hizmetiniz var. Onu konuşacağız. Çok kısa sizi bir tanıyalım önce. Hür Arslan kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
Hür Arslan, Marmaris'te devlet memuruyum.
Evet.
Emekliliğime bir senem kaldı. Sektöre tanışmam eşimin sayesinde, eşimin atası sayesinde gerçekleşti.
Evet.
Ve e, baba mesleğini devam ettirmek için farklı bir lezzeti.
Kaç yılında başladı bu hikaye?
Bu hikayemiz e, bin dokuz yüz seksen beşte üç tekerli araçla başladı. E, caddede, evet, üç tekerli araçla başladı.
Evet, caddede yapılıyor.
Sonra e, büyüterek şu an kurumsal olarak e, Merzifon'da devam etmekte.
Devam ediyor. Amasya Merzifon.
Merzifon'da, otogarda Aksoy Köfte olarak devam etmekte.
Hala devam. Evet. Peki burayı nereden hayal ettiniz?
Burayı nereden hayal ettik? Turizm e, göz bebeği burası. Burada yaşamak istiyoruz. Yaşadığımız yere de bu lezzeti getirmek istedik.
Evet. Peki kısa bir süreç oldu ama memnun musunuz? Nasıl geçti bu süreç?
Çok memnunuz. Ee, Daha da iyi olacağını düşünüyoruz.
İnşallah.
Bir aylık bir aylık bir şeyimiz var.
Tabii önümüz açık. Evet.
Tecrübemiz var.
Peki şimdi hanımefendilerin böyle mutfağa dokunmaları aslında iyi o neticeler ortaya çıkarıyor. Sizin babadan gelen bu mesleğinizi burada devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Neye dikkat ederiz iş yerinde?
Hijyen, temizlik, güler yüz.
Güler yüz. Bunlar önemli şeyler.
Evet, müşteri memnuniyeti.
Evet. Peki ürünleri burada konukların önünde hazırlıyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla şeffafsınız.
Evet. Evet, günlük hazırlıyoruz.
Evet. Ürünler de taze hazırlanıyor.
Evet, taze, temiz.
Evet. Peki gayet güzel. Şimdi Hür Bey, sizden devam edelim. Bura mesai tabii şimdi kış sezonunda belli bir saatler değişiyor.
Evet.
Yazın da değişiyor. Nasıl bir hizmet ilerliyor?
Doğrudur. Şimdi on bir gibi falan açıyoruz. Ee, akşam dokuz buçuk on gibi kapatıyoruz.
Bu kış sezonu için.
Kış sezon için, e, tanıtım amaçlı için e, ya, sezonda yirmi dört saate çıkarmayı düşünüyoruz.
Evet. Yazın bu. İnşallah diyorsun sabah erken başlayacağız, akşam geç saate kadar.
Kesinlikle evet.
Şimdi lezzet dedik. Sizin tabii bu çeşitli karışımlarla hazırlıyorsunuz ama bu aşamayı böyle bir basamak basamak bir gelelim.
Doğrudur.
Eti nereden alıyoruz? Nasıl işleyip nasıl sunum hazırlıyoruz?
Eti bu bölgeden alıyoruz. Ege bölgesinin etini kullanıyoruz. Buradan herhangi bir kasaptan temin ediyoruz.
Bilindik bir kasapla çalışıyoruz.
Bilindik bir kasaptan temin ediyoruz. Et alıyoruz. yirmi dört saat dinlendiriyoruz. yirmi dört saat dinlendikten sonra on çeşit baharatımız var. Bunların gramajları bin dokuz yüz seksen beşten bugüne kadar ayarlanarak gelmiş gramajlar.
Hiç değişmedi.
Değişmiyor hiçbir zaman. O şekilde yapıyoruz.
Peki kaç kilo böyle tüketim var?
Şu an iki günde beş kilo tüketim yapıyoruz.
İki günde beş kilo.
İki, tabii ki, tabii ki daha fazla.
Şu an ama bu yazın herhalde biraz daha talep artacak.
Kesinlikle evet.
Peki dışarıya paket servislerimiz var mı?
Paket servisimiz var. Bölgeye paket servislerimiz var. Ee, Bu konuda da aynı ailece evet, ikimiz varız şu an.
Ailece işlettiğiniz bu yerde kaç kişisiniz? Siz varsınız, eşiniz böyle.
Ee, bir de çalışanımız, yardımcımız var.
Evet.
Elemanlarımızı alacağız. Şu an önümüzü gör, gördük.
İnşallah, inşallah. Evet. Peki hedef ne? Kafanızda neyi planlıyorsunuz?
Hedef büyümek, markalaşmak. Asıl hedefimiz bu.
Şimdi mesela bu yayından sonra size bir franchise teklif geldi.
Yani.
Köfte Miss sizin adınız.
Evet.
Açık mısınız tekliflere?
Tabii ki, tabii ki.
Değerlendiririz diyorsunuz.
Tabii ki yani.
Peki buradan da duyurmuş olduk. Şimdi burada güzel bir oturma alanı da yapmışsınız. Böyle kavşakta güzel oteller bölgesindeyiz.
Evet. Aynen evet.
Ee, kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
kırk elli kişi ağırlayacak kapasitemiz var. Hı, kapasitemiz var.
Kapasitemiz de var. Yani buraya insanlar geldiği zaman hoş vakit geçirsinler diye saatlerce de burada oturabilirler sonuçta.
Tabii ki. Kesin.
İlerleyen süreçte menüye de bir şeyler katılacak ama şu anda neler var menümüzde?
Tabii ki, tabii. Köfte, e, ekmek arası köfte yapıyoruz. E, servisimiz var tabakta.
Evet.
Kaşarlı yapıyoruz. Tostumuz, hamburgerimiz, çorbamız. Bu şekilde e, cipsimiz.
Güzel bir butik bir işletmede iyi bir menü ortaya çıkartmışsınız.
Evet, şu an evet butik bir iş. Evet, kafeterya tarzı menümüz var. Evet.
Peki. Başı...
İhtiyaçlara göre devam edeceğiz.
Evet, peki. Başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Keyifli bir sohbetti. Size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir de sizi şöyle destekleyen, tercih eden Marmaris halkını önce sizden alalım bir teşekkür.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet. Bir de sizden alalım.
Biz, biz de teşekkür ederiz.
Evet.
Marmaris halkını bekliyoruz.
İnşallah. Peki ben sizle tanışmamış kişilere de yolu Marmaris'e düşen yerli yabancı herkesi buraya davet edelim. Oteller bölgesindeyiz. Yerimiz bilindik bir köşedeyiz. Ee, Köfte Mis'e gelsinler. Şöyle lezzetlerinizle bir tanısınlar diyelim o zaman. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ailece inşallah ilerleyen zamanda markamız büyür. Farklı yerlerde sizinle buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Sağ olun.
Teşekkür.
Teşekkür.